Şimdi ekranda da gördüğünüz bir son dakika gelişmesi var. Gecenin sıcak haberi bir son dakika haberi. Antalya'da Gazipaşa ilçesi açıklarında beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'ın açıkladığı bilgi bu. Tekrar edelim. Son dakika gelişmesi, Antalya Gazipaşa ilçesi açıklarında birkaç dakika önce beş nokta bir büyüklüğünde Richter ölçeğine göre bir deprem meydana geldi. İşte AFAD'ın sayfasında da görüyorsunuz. beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem. Gelişmeleri takip ediyoruz. Antalya Gazipaşa ilçesi açıkları denizde meydana gelen bir deprem. Saat sıfır sıfır üçte meydana geldi. Yani birkaç dakika önce yaşandı deprem. Tekrar ediyorum, Akdeniz'de Antalya Gazipaşa ilçesi açıklarında saat sıfır sıfır üçte Richter ölçeğine göre beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gelişmeleri takip ediyoruz depremle alakalı.